Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok yüksek bir kule yaptım. Lütfen emeğimin karşılığını alırım inşallah. Abone olursanız, like atarsanız videomu çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi böyle bir deneyim yapalım dedim sizlerle. Hadi bismillah. Allah Allah. Umarım arkadaşlar zevkli biraz. Bunu yukarıya çıkalım diye düşünüyorum. O çünkü video yoksa ana çıkmıyor lan. Onu diyeyim. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı çıkmıyor böyle. Bir tane tren rayım olsaydı bir iş rayım yok bir tane daha. Oh böyle diyelim. Arkadaşlar zevk almışsınızdır az çok. Çok zevkli tabi de. Beğenmişsinizdir. Buna en az 1,5 saat emeğimi verdim. Tek başıma tabii. El komşularla falan ağır yaptım. Neyse. Bu kadar arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.